This is Captain speaking. <laughs> Pardon, metro ne tarafta?
Yeah.
Şu taraf. Ne diyeceksin?
Nasıl geçti tatil?
Tıt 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 tıt. Şimdi
Ne yaptık? Mesela çok lezzetli ve endemik haliyle göl olduğu için e, Ohri Gölü'nün balıklarından yedik ve çok güzeldi bence, değil mi?
evet, çok lezzetliydi kesinlikle.
Gösterelim.
Buyurun gelsin. Perfect view for me.
Sen öğrendin bu iş. İnanıyorum.
Keşke videoda e, kokusunu da koyabilsek. Çünkü şu an çok güzel kokuyor.
Evet. Evet, gerçekten çok güzel kokuyor. Görüntüsü zaten bence çok güzel. Ee, böyle tahmin ediyorum ki tamamen şuna uyduruyorum ama bakıp burayı editleriz. Yani belki de bu gölün balıkları.
Belki de.
May I ask you a question? Yes. This fish is from this lake?
Lake, yes, from the Ohrid Lake.
Thank you so much.
<laughs> Thank you.
And now we have an answer. They are from this lake.
Belki de Süha tuttu bunları bu sabah.
O kısmı da o kısmı da ikinci videoda anlatacağım.
Evet Süha'cığım. Nasıl gidiyor?
İnanılmaz derecede.
Gölden çıkmış. Lezzetli.
Ne yiyorsun İlayda'cığım?
Ohri alabalığı yiyoruz. Yani çok sıcak bir restoranttayız. Çok güzel, çok keyifli. Balık da çok lezzetli.
Ee, burada da Ohri balığı tabii ki var. Ama biz nasıl okunduğunu bilmiyorum. K J mi, K J mi? O restoranda yemiştik. Restoranın iç dizaynı da çok iyiydi. Yani keyifli bir akşam geçirebileceğiniz bir e, basitlikte, sadelikteydi. Ben seviyorum öyle yerleri.
Lezzeti de çok iyiydi.
Evet, yani bir tık daha pahalıydı hatta ama yine olsa yine orada dönerdim diye düşünüyorum.
Ben de. Church'leri gezdik.
E, Church gerçekten güzel bir lokasyonda. Yani aslında burası biraz mola yeri gibi olmuş. Çünkü tırman tırman bitmiyor. Sanırım bu Sisyphos'un çıkmaya çalıştığı tepe. Çıkamadığı için de durup buradaki kiliseye sığınmış diye düşünüyorum. Çok tatlı bir yoldan yürüyoruz. Biraz soğuk haliyle uzun zamandır gardırobumda duran beremi, bugünler için sakladığım beremin ait olduğu en doğru yerlerden birisinde olan bu soğuk günlerde burada. Bu şekilde tam siyasetçi olan hiçbir şey söylemiyorum ama konuşuyorum.
Ne anlatıyorsun ya cidden?
Çok soğuktu, beremi taktım. Bu tırman tırman bitmiyor. Son düzlükteyiz. Sakın kurallara uyalım.
Sakın kamp yapma burada.
Burada insanlar özellikle gün batımında gelip işte kahve içmenin falan bu banklarda keyifli olduğunu söylemişler.
Hmm.
Tabii çok güneş vesaire olmadığı için gün batımını yakalamak bence zor bu havada.
Vesaire vesaire. Kiliseye çıkarken yorulduk. Mola verdik.
Şöyle bir manzaramız var mı? Keşke gözün gördüğü pikselde görüntü alabilsek, değil mi?
Evet. Keşke gözün gördüğü pikselde görüntü alabilsek ve senin muhteşem güzelliğini çekebilsek. Ben tiyatroya olan sevdamı, aşkımı o tepeleri tırmanırken gösterdim. İşte benim oyunum.
Buradan şimdi antik tiyatro için yoldayız. Antik tiyatronun üstünde Ohri Kalesi var. Burada güzel Ohri evleri var. Yokuş yolculuğu.
Tiyatro aşkı budur işte hocam. Çıktık, tırmandık. Biraz bacak kası yaptık.
Nasıl akustiği?
Çok iyi. Ben sesimi açıp geliyorum.
Şehrin içinde de gezdik biraz. Çok küçük bir çarşısı var.
Çarşısı vardı, evet.
Oraya gittik. Orada bir gezindik denebilir.
Gezindik, Türk çarşısını gördük. Gezdik, geldik. Bakalım. Havalar ısınınca insanlar biraz çıkmaya başladı.
Bugün okullar tatil falan mı ya? Bu ne ya? Orijinal adını bilmiyorum. Ama ben dua köşesi diyeceğim. Bakar öğrenirim merak etme. Yani şehrin merkezinde olması tabii dinle olan bağlarını daha gösteriyor. Coca-Cola olunca biraz sermaye için dua hissi olmuş oldu. Ama bakalım, çok cahil hissettim kendimi.
Ne yapılıyor yani burada? Bu mumlar sermaye için mi diyorsun? Bak.
Değil ama insan öyle bir his bırakıyor diyorum. Coca-Cola'yı kaldırın diyorum. Sorun onda değil, sorun kolada.
Bak adamlar gördün mü? Vallahi adam duasını etti Süha'cığım. Biz cahil cühela gibi kaldık.
Allah kabul etsin diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Ya çok cahil kaldık ya.
Bir gecede
Ama o Coca-Cola'yı kaldırın hocam oradan.
boykot mudur?
Boykot hocam ya. Ne, ne işi var canım o Coca-Cola'nın? Başka yere koy.
Bak hemen bu girişte de exchange office varmış. Sana inci alayım mı inci tanem?
<laughs> Tarkan.
Sabret. Sabret inci tanem.
Ve Ohri'nin Ohri Camii olduğunu düşünüyorum. <laughs> Nedir ki adı?
Ohri Camii'dir. Biz burayı çok sevdik. Türklere çok sıcak davranıyorlar. Harika. <laughs>
Ben Ohri Cami olduğunu tahmin etmiştim ama Ali Paşa'yı tahmin edemedim tabii.
Doktor bu ne?
Fatih Kupera'nın YouTube kanalında videosunda çektiği yerdeyiz. Bu o çay bahçesi galiba.
Galiba.
Ya da onun, ona mı benzettim? Oydu sanki ya, bakarım akşam videoyu.
Bence de. Konum olarak o gibi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, burası Ohri'nin orta bir meydan gibi bir şeyi. Ve bu taraf Türk çarşısına gidiyor. Türk çarşısı denince hani neler var diyecekseniz pek bir şey yok.
Yiyecek.
Kebapçılar var.
Evet.
Onun dışında böyle bir Türk kültürünü yansıtan güzel kaliteli bir mekan var mı derseniz maalesef yok.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Sonra tabii biz bunu şöyle bir tatil gibi planlamadık. Yani gidelim de aman görülebilecek tarihi, turistik yerleri hemen görelim. Zaten küçük bir yer, çok da vakit ayırmayalım demedik. Aksine gidelim, kafa dinleyelim. Biz kendimiz için buraya gelmişiz. Ee, tarihi turistik yeri görebiliyorsak görürüz. Lokallerin yaptığı bir şey yapıyorsak yaparız. Hiçbirisi olmuyorsa da kendimiz bir iki gün kafa dinlemiş oluruz dedik. Çünkü çok doğru bir zamanda gelmişiz.
Senin ismin ne? Yağız. Yağız, al sana kart.
Hava sadece bir tık bizi zorladı. Gerçekten hani Nisan ayına göre böyle kış gibi bayağı işte kaşkol, bere, bayağı montlarla üşüdüğümüz bir zamanlar yaşadık. Bugün gidişimize şansına hava çok güzel. Ama şöyle bir şey vardı. Senin de söylediğin gibi e, öyle güzel bir zamanda geldik ki çok sakin. Bizim de tam ihtiyacımız olan bir tatil. Yani bunu herkes istemeyebilir. Biz kafamızı dinlemek, göl manzarasına karşı e, kitabımızı okumak, kahvemizi içmek istediğimiz bir tatildi.
Evet. Aa evet, bunu da yaptık. Gölün etrafında güzel bir yürüyüş yaptık.
Hı.
Nasıl mı?
Bakalım.
Ohrid Gölü'nün etrafında yürüyerek dolaştık. Yaklaşık yirmi beş dakika falan yürünme mesafesinde bir yerdeyiz, parktayız. Arkamızda sanırım deniz bilmem ne okulu, askeri bir şey okulu ne bir okulu var. Çok güzel bir ortam.
Sessiz ve değeri korunmuş kalamış gibi. Oldu mu? Hiçbir YouTube videosunda burada taraflardan bahsetmiyordu. Çünkü merkezde bir gün kalıp takılıp gezip gitmişler yani. Var mı hocam burayı anlatan bir yer?
Ama şöyle bir manzarası var. Yani hem çok sakin, sessiz hem de şöyle bir manzara var.
Yani bu tarafa kadar yürüyeceğimizi düşünmemiştik. Bilseydik kahvemizi alırdık. Belki kitabımızı alırdık.
Evet.
Güzel olurdu.
Kitabımızı falan alsaydık yani kesinlikle böyle, e, rahat bir iki saat geçirebileceğiniz.
Evet. Şeyi fark ettin mi? Bak aldığımız magnet ve bu kartpostal tarzı şeylerde de tam burası bu açıdan gözüküyor zaten.
Evet, direkt bu, bu açı.
Veya işte Ohri'nin on dokuzuncu yüzyıl mimarisini merak ediyorsanız gezin dedikleri yere şu an tam karşıdan bakmış oluyorsun. Sonra şöyle bir şey var. Ee, gerçekten bu yani zaten videolarda olan güzel bir restoran vardı. Bu balığı yediğimiz yer. Aynı zamanda orada kahvaltıya da gittik. Çünkü oranın gerçekten denize, göle yakınlığı çok ideal. Bundan da daha yakın.
Evet.
Ee, garsonların İngilizcesi de çok iyiydi. E, çok rahat iletişim kurabildik.
Şu ay rahatsız eden kediler oldu yalnızca ama
Evet, kahvaltıda biraz kediler başımın belası oldu çünkü almadık.
onları kayıt altına almadık. Çünkü stüdyoda gergin dakikalar yaşandı.
Hmm.
Ee, ama çok keyifliydi.
Kahvesi güzeldi, tatlısı güzeldi, biraz soğuk da olsa. Burada geldik kahve içtik. Burada geldik ohri balığı yedik, alabalık yedik. Ee, bugün de kahvaltıya geldik. Yani aslında çok fazla ziyaret etmiş oluyoruz burayı.
Sevdik.
Ama manzarası çok iyi. Garsonlarla çok iyi iletişim kurduk. Ayrıca şurayı görüyorsun yani. Muhteşem bir manzarası, sakinliği var.
Burası gerçekten, e, çok güzel. Güzel olmasının sebebi yani çup diye göle atlayabilirsin istersen.
Aman düşme.
E, ama yine de sessiz, sakin, böyle huzurlu bir yer. E, keyifli. Evet, yemeği çok sevdik. Bakalım kahvaltıyı da denemek istedik. E, hafif esiyor ama dışarıda oturmak istedik. İçeride de çok güzel bir yeri var. Orada akşam yemeği yemiştik.
Ki bunu zaten gösterdik.
Evet. E, şimdi kahvaltıyı böyle hazırda güneşi yakalamışken dışarıda yapalım istedik. Bakalım kahvaltı nasıl gelecek?
Mesela şunu böleyim. Olur mu?
Olur. Sadece hani benim tabak gelinceye kadar böyle bir ilaveten.
Demek ki bu pretzel'in bak yarısı yumurtalı.
Evet, yumurtalı çünkü sürekli. Şunu söyleyeyim bu arada, burası çok hızlı soğur.
Evet.
Ee, bu arada burada birçok kişi, yani belli bir oranda Türk var. Türkçe de biliyorlar ve yani burada doğmuş Türkler. Ee, yani siz e, markette işte I'll pay with credit card derken poşette istiyor musun diye cevaplayabiliyorsunuz yani.
Türkçe bir şekilde, evet.
<laughs> Belki bunu da göstermek istiyorlardır, bilemiyorum.
Burada mesela sürekli bir polis ve işte huzursuzluk gibi bir şeyler görmüyorsunuz. Yani normal akışta yaşıyorsunuz. Yani bir sizi böyle tedirgin eden, mesela burada <clears throat> kumar oynamak çok yasal. Ee, ama burada tabii biz geç saatlerde dışarıda değildik ama hani gündüz de e, akşam da böyle bizi huzursuz edecek tipler falan etrafta yoktu, değil mi?
Evet, sakin bir yerde. Yani, tabii şu an e, çok sakin ve rahat bir beş gün geçirdiğimizi söyleyebiliriz.
Kesinlikle huzurlu.
Sus tavuk döner kalmadığı için neredeyse sanki böyle on beş yıl önceki yiyebileceğim döneri bulmuşum gibi oldu.
Hep Antakya gibi.
Çok lezzetli veya çok kaliteli bir yer değil tabii ki ama e, hani normal standart düz anam babam usulü tavuk döner ya yok yani. Onu yemiş olmak iyi oldu. E, bir Zukko olmasa da çok güzel bir pizzacı bulduk. Bayağı iyi. Pizzası da iyi, çorbası da çok iyi. Oraya hatta ilk günde gittik. Daha sonra tekrardan gittik.
Evet, e, makarnaları da çok güzeldi.
Heh, tekne turu yapıp yapmayacağımız o birazdan belli olacak. Çünkü ilk gün bizi kitleyen bir kaptan vardı. Ama bizi o kadar çok kitledi ki güvenimizi de kazandı. O kaptanla belki tekne turu yaparız dedik. Hava bazen iyi bazen kötü olduğu için onu tam ayarlayamadık. E, bu kahvaltıdan sonra belli olacak. O zaman şuraya bir yere ekleriz.
Ve tekne turumuz başlasın. Evet, kaptan, nereye gidiyoruz?
Sefere çıkıyoruz bu şov. Sefere çıkıyoruz bu şov da.
<laughs>
Muhteşem oyunculuğum.
Az önce kaptan söyledi. O da yolcusundan öğrenmiş. Bunu kıyas etmeyi düşünmemiştir ama güzel bilgi. Bakacağım buna inince. Maltalı bir yolcusu var ve kaptan burası hakkında bilgi verirken yolcu diyor ki ee, kaç kilometre e, olduğunu söylüyor yolcunun. Malta'dan büyük bu Ohrid Gölü diyor. Right? The Ohrid is bigger than Malta, right?
Of course,
<laughs>
Ori.
Ohrid Lake.
Ohrid Lake. Yeah. This is Captain speaking. <laughs>
Yeah.
<laughs> Now I am ready.
Yes. Yeah.
Ay!
Ah.
Süper. Merhaba Türkiye, merhaba.
Merhaba.
Nema, nemam.
What a week, Captain.
Captain, it's Wednesday.
Huh.
Evet, odamızı zaten göl manzaralı olarak ayarlamıştık.
Evet.
Ee, sırf böyle balkonda.
Direkt karşısında değil tabii ki gölün ama
Bunu çok nadir yapabildik yani balkonda oturabilmeyi. Hava çok soğuktu çünkü. Ama en azından yani oturduğumuz salon kısmında dahi koltuktan gölü görebiliyorduk. Ohri'nin bu Old Town Church tarafını, evlerini görebiliyorduk. Ya bence güzel bir manzaraya sahip.
kaldığımız yerin lokasyonu çok iyiydi ya. Tartışmasız bir şekilde çok ideal bir lokasyonu, göle çok yakın.
Çok idealdi, evet.
E, merkezde direkt.
Ve düz ayak. Burada Burada e, Ohri evlerinde şöyle bir şey var.
Markete de yakın.
E, tabii ki de manzaraları eminim güzeldir ama çıkmak için böyle tırmanmak gerekiyor. Bizim e, kaldığımız yer gayet asansörle ulaşımını yapabildiğimiz ve çarşıya da merkeze göre çok yakın olan bir konumdaydı. O yüzden çok rahat oldu.
Kafa dinlemek için bu aylar gelir ama burada Migros'a çok benzer market var. Muhtemelen eskiden de ortaklardı herhalde. Oradaki Türkçe konuşan kasiyer yani Türkçe cevap verince sohbet etme fırsatımız oldu. Yani son sakin bir ayı dedi. Daha sonra burası inanılmaz kalabalık oluyor dedi. Belki yazın çok daha keyiflidir çünkü bunun göle girilebiliyor. Beach tarafı da var yani, o tarafa da gidenler var ama o zaman da çile çekilecek kadar kalabalık olur belki de.
Evet, ne istediğine bağlı gerçekten. Ben öyle bir kaotik ortam hiç hoşuma gitmiyor. Şey gibi geliyor bana, bu Alaçatı'daki o sıkışık küçük şehirde sıkışma gibi geliyor.
Evet. Tatile mi geldik, işkenceye mi geldik?
Evet, e, bu tam istediğimiz bu yani. Türkiye'de çoğumuzun da zaten kaçtığı o kalabalık kaostan kaçıp kafamızı dinlemek istiyoruz. E, o yüzden bu aylar bence çok ideal. Yani hava gerçekten bugünkü gibi olsaydı böyle hani derdim ki mükemmel bir tatil.
Evet.
E, yine çok iyi bir tatildi.
Ama zaten bunun riski elimine etmek için uzun belirledik değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani bir iki gün alsaydık mesela, diyelim ki şey yapsaydık. Ya gitmişken işte oraya geçelim, buraya geçelim deyip çarşamba günü Üsküp'e geçseydik. Orayı güneşi görememiş olacaktık yani.
Evet. Aslında yaşayamayacaktık gerçekten Ohri'yi. Ee, şu an çok mutluyuz, keyifliyiz. Ee, aklımızda Ohri çok güzel bir şekilde kalacak.
Yani sakin, keyifli, güzel bir vakit geçirmek istiyorsanız, tatil istiyorsanız tavsiye ediyoruz.
Ohri'ye gelin.
Alexandra'dayız. Alexandra'ya geçen de yine videomuzda izlemiş olma ihtimaliniz olan yemek yediğimiz yer.
Evet.
Ee, çok şık bir yer, güzel bir yer, aynı zamanda otel. Burada da kalabilirdik ama gerek yoktu diye düşünüyorum.
Ve Ohri Gölü'nün hemen yanı başında. Şu an göl, gölün yanındayız.
Kendi başına. Ee, kendilerinin beef stew dedikleri ama bence açık bir şekilde et çorbası olan muhteşem bir çorbası var.
Et çorbası nedir?
Et çorbası belki başka yerlerde başka isimlerle adlandırılan bir şeydir, bilmiyorum. Ama Balıkesir'de çok yaygın. Benim annem de babam da çok iyi yapar. Ve ben bulunduğum şehirlerde genelde bulamadım. Ama burada bulduk ve çok lezzetliydi ve çok uygun fiyatı, yani iki yüz beş T L gibi bir şey oluyor.
Evet, çok lezzetli.
Net doyarsınız yani, yanına bir şey gerekmiyor bile. Bence çok iyiydi. Son gün buraya kahvaltıya geleceğimizi zaten anlaşmıştık seninle.
Planlamıştık, evet. Değil.
Birazdan tostumuzun tadına bakacağız ama burada tostumu yedim bekliyorum diyemiyoruz çünkü tostlar gelmedi.
Evet, bekliyoruz.
Tostumuzu yemedik ve bekliyoruz.
Evet, videonun sonuna yaklaştık. Kapatmadan önce Ohri'ye nasıl geldiğimizden de bahsedelim istiyoruz. Biz İstanbul'dan önce Üsküp'e uçtuk ve Üsküp Otogar'dan otobüsle Ohri'ye geçtik ve bu otobüs yolculuğumuz yaklaşık üç saat sürdü. Dönüşte ise Ohri Havaalanı'ndan İstanbul'a direkt bir uçakla uçtuk. Dönüş uçağında çok az yolcu vardı. Çok konforlu bir yolculuktu. O yüzden eğer imkanınız varsa Ohri'den direkt olarak İstanbul'a, e, uçabilirsiniz. Bu arada videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Pardon. Çıkış ne tarafta? Teşekkürler.